Hicran ateşiyle küle döner bir aşık. Gelir sevgilinin eşiğine, çalar kapıyı. İçeriden bir ses gelir. Kim o? Kavuşmanın heyecanıyla yüreği titrer aşığın. Ben der, ben geldim. Orada olmaz sevgili. Demek hala sen varsın, öyle mi? Git biraz daha yan, öyle gel. Dağlara vurur kendini, yan emriyle yanar aşık. Ta ki ne yanacak bir şey kalır kendisinde, ne kendisi kalır o yangından geriye. Bir kez daha koşar gelir sevgilinin eşiğine ama elsiz ayaksız, bir seher vaktinde çalar yarın kapısını. Dilsiz dudaksız seslenir kim o diyen sevgiliye.